Allah Allah.
Uzun zaman sonra ilk defa bir kırmızı odada.
Evet. Ne haber abi?
İyiyim. Sen?
İyi. Ne yapayım?
Ay, çok güzel olmuşsun.
Ha, beğendin mi?
Çok beğendim.
Sana da siyah yakışmış.
Teşekkür ederim. Şimdi sana bir şiir yazmaya çalıştım.
Ha, sıra sizde şiir muhabbetinde.
Çalıştım. Yazmaya çalıştım. Hiç yeteneğim yok. Al bu sarı papatyayı.
Diğer ilk yaptığım çiçeği yanına koyayım.
Onu da yerine koy. Onun yanına koy.
Tamam.
Şimdi bizim bir tabii ki ayrılık sürecimiz oldu. Ben seninle o süreçten sonra ilk defa Kırmızı Oda'da görüşüyorum.
Evet. Hı hı.
Özlemişim ya. <laughs> Özlemedin mi sen de?
E tabii sen de bayağıdır kırmızı odamız yoktu.
Evet. Okuyorum o zaman.
Ok.
Seni ilk gördüğümde bu evde dilim tutuldu. Hatırlıyorsun değil mi? Kimseyle konuşmamıştım sen geldikten sonra.
Evet.
Sevdikçe gözlerim kör oldu. Bu ayrılık bana çok uzun geldi. Gel yine sev beni, olalım eskisi gibi.
Allah Allah. Şiir bence
Bence çok kısa ama yani
ben çok güzel.
benim anlatıyor, anladın mı? O, bu durumu anlatıyor.
Duygularım.
Gerçekten bu durumu o kadar iyi anlatıyor ki bir anda ağzımdan çıktı ve bunları yazdım.
Gayet güzel olmuş. Dur bakayım bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok beğendim. Duygulu olmuş yani. Aslında şey değil, hani havadan bir şey olmamış yani.
Yani uzun bir şey yazmak istemedim.
Yok, uzun bir şey yazsaydın olmamıştı yani.
Kısa ve öz. Neden biliyor musun?
Hı.
Ya araya hem ayrılık girdi hem dün de konuşamadım. Bu benim seninle ilk kırmızı odam sanki. Ben hiç kırmızı odaya kimseyi çağırmadım seninle ayrı kaldığım süreç içerisinde.
Hadi ya.
Hiç kimseyi çağırmadım.
Ben sormadım seni kim onlara.
Hiç kimseyi çağırmadım ve ilk defa bu sefer yine seni çağırıyorum.
Ben çağırdım o zaman. <laughs> İhanet etmiş mi oluyorum ya.
İhanet ettim. Özledim seni ya.
Aslında ihanet değil.
Gerçekten özledim Gökhan.
Vallahi özledim diyorsun, hareketlerim bir tuhaf tuhaf yani.
Hareketlerim evet tuhaf tuhaf, evet.
Dengesizliğini.
Dengesiz yine. Yo, dengesiz değil.
Ama ben söyledim o gün. O şey gel, Onur geldi de söyledim yani. İnanmadım zaten.
Onur geldiği zaman ben Onur'a ne dedim biliyor musun bahçede?
Bitti demişsin.
Yok, bahçede ne dedi bana biliyor musun?
He.
Senden bir şey öğreneceğim ve dedi gideceğim dedi. Sor dedim. Sonra ben anlatıyordum. Dur dedi. Ben dedim Gökhan'a dedim hani ilişki bitti ama hislerim bitmedi dedi. Bir şeyler anlatıyordum seninle alakalı.
Ha?
Dur dedi. Sen dedi anlatırken dedi gözlerinde Gökhan'ı gördüm. Ben seni öpeyim dedi. Kalktı gitti.
E tam Kırmızı Oda'da demişsin ki ilişkimiz bitti, Gökhan diye biri yok falan demişsin.
Kırmızı Oda'da ilişkiniz bit. O bana dedi ki Adnan'a sordum seni dedi. Ha dedim, Adnan ne dedi dedim. Adnan dedi bitti kardeşim dedi. Ha öyle mi dedim.
Hmm.
Evet ilişki bitti dedim. Ama hissiyatım bitmediğini bahçede söyledim.
Burada söylememişsin.
Kırmızı odalar mı? Kırmızı odalar mı önemli senin için?
Yo, burada söylememişsin. İlk buluştuğun nokta burası.
Ben bahçede söyledim.
İşte hataları hep burada yapıyorsun.
Ama Ama daha sonrasında da söylüyorum ve o insanlar da benden uzaklaşıyor.
İyi de bir şeyi kırdıktan sonra daha sonrasını söylesen ne olacak ki?
Ben şu an onu konuşmak istemiyorum ya.
Ben onu konuşmuyorum. Seninle aramdaki ilişkiden bahsediyorum.
Aynen. Sen de beni unutamadın.
Ya ben hiçbir zaman inkar etmedim ki. Kim sorduysa veya hangi aday geldiyse söyledim zaten.
Hmm,
Bunun aksini söyleyecek bir tane daha aday, bir tane daha insan yok.
doğru.
Ama hataların çok fazla biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hani yaptığım bir hata derken diline sahip çıkamaman çok fazla.
Değil mi?
İşte dil, anladın mı? İnsan hani böyle ağızdan çıkan sözün geri dönüşü yoktur yani. O an olmuştur yani.
Doğru.
Çünkü dediğim gibi annem seni çok destekliyordu.
Doğru.
Bak destekliyordu.
Tamam anladım. Tamam anladım. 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 Hiç girmek istemiyorum o şeye. Şu an hiç girmek istemiyorum.
Vallahi düzeltmek de senin elinde.
Düzeltmek de, düzeltmek de benim elimde. Bozmak benim elimde olduğu gibi.
Evet.
Özlemişim ya Gökhan elini tutmayı.
<laughs> Tamam.
Vallahi özlemişim ya.
Ne bileyim şimdi elimi tutunca da sanki.
En son en son ne zaman ben seninle bu kadar hani yüz yüze görüştüm?
Evet.
Görüşemedim ki hiç.
Görüşmedik.
Sen de beni özlemişsin.
Şiir çok güzel olmuş.
Yapamadım ya. Hani duygularım bunlar ama kısa oldu.
Yo, ben çok beğendim. Gayet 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 kafiyeli olmuş diyecektim.
Yani yapamadım, anladın mı? Yapamadım. Evet.